Ben delikten geçmem. Hadi bakalım oynayacağız. Evet. Başlıyoruz. Başlıyoruz lan. Delik minisi. Yine Aybars var. Bir Aybars olmasa olmayacak. Tam girip duruyor ya. Neyse boş ver, biz yapalım çekek videomuzu. Evet arkadaşlar, bir de bir şey demeyi unuttum. Ulusal yani çocuk bayramımız çocuklar hepinizin kutlu olsun. Benim de kutlu olsun. Ben çocuğum. üç Nisan kutlu olsun yani. Hepinizin kutlu olsun. Benim izleyenler teşekkürler. Ve yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun arkadaşlar. Devam. Abiler selam, çatışmaya devam. Yerimde saydım var. Kısa bak, abone olup ve like atmayı. Böyle deli bir like patlamasını istiyorum. Mesela elli. elli olur. Ya da on da olur, yirmi otuz da olur. elliden aşağıda olur. Yani fark etmez. Atarsanız devamını çekerim ben bunu. Abone, daha beni yeni görenler abone olmak olun yani. Emek veriyoruz. Yoksa ben emek vermem yani. Ben sizi seviyorum ondan veririm, yoksa yani. Sizin için çabalıyoruz yani. Size emeğimiz gerekiyor ondan yani. Bir de ne dedim anlamadım. Nereye gitti lan? Öldü. Allah rahmet eylesin. Hakikaten öldü he. Abi. Oğlum bu böyle değildi ki. Yok. Bunlar kafa gidik. Lan sadece erkekler. Erkek olarak sadece ben mi erkeğim? Siktir. Saklanıyorum, beni kimse görmedi. Hayır. Küçük küçük. Gidin lan. Bak size burada değiştirmem. Şimdi video çekiyorum. Neyse artık. Ben senin ananı babanı. Bu ne lan? Arkadaşlar sövdüm geldim. Sıkıntı yok. Durun. Neyse oğlum, ben de böyle yazacağım. No.
Salak. Daha demin niye olmadın? Aramış. Geçersem var ya. Çok pis olacak. Geçtim be, ağla ağla ağla. Noob noob noob. Ağla ağla. Şimdi. Kapalı. Şimdi bir dakika, biz çok az. Başka server'a girip tekrar giriyorum. Al ya. Bak bakın. Üçüncü bak. Geleceğim. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar bak bir, iki, üç dedim, hemen geldim bakın. Kaç kişiler? Bir, bayağı var. Tamam, Allah'tan erkek de var. Tamam. Devam. İleri selam çatışmaya. Allah. Ne yapayım? Ben takipçimle girdim bir de. Igor, Faruk alın. Siz takipçi diyordunuz, alın. Takipçi. Ne yapıyorsun kanka? Ha. Dedim bakalım ne diyecek. İki kişi var oğlum videoda. Ne yazıyorsun oğlum? K K Y K ne oğlum? K K Y ne yazmış? Bir dakikada uzun yazdı. Nasıl yazıyorsun oğlum? Yiyip deyip duruyor ya. Ay yeminle kafa gitmiş. Faruk. Faruk beni anlar. Yok, o da kafadan gitti. O da kafadan gitmiş arkadaşlar. Doğru düzgün bir arkadaş yok bende ha. Hayatım kırıldı. Ay ben, lan bak gerilim müziği niye veriyorsunuz lan? Allah Allah. <laughs> Gerilim müziği kim verdi lan bana? Verin ta. Neyse. Biz videomuzu çekek sonra söverim kim verdiyse.
Oğlum sana hiç gözüm seçtirmedi. Takipçim olduğum gerçekten belli. Bacon. Oğlum sen neden hatta bacon? Bu, sen Robux'luydun oğlum, neden bacon yaptın? Alo oğlum neden bacon yaptın? Anlamadım gitti. Fake mi atacağım birisine? Ben atmaya çalışıyorum. Tabii benim join'im açık, hemen giriyorlar. Bana wolf olanlar giriyor. Tabii. Ya da arkadaş olarak. olarak. Gördün mü? Ha, wolf diyor. Siyah oyun mu onlar bunlar? Ne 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 siyah oyun. <laughs> Samet kardeş diyor ya. Şey çıkıyor, unuttum. Neyse. De arkadaşlarım aşağıda oynuyor. Onlar özür dilerim. Sizden dolayı. Neyse biz devam ederiz. Kısa olması gerekiyor bunun. Çok ses var. Ben adımı burada atacağım. Bir canisi oğlum ben en, en şeyden atlıyorum oğlum. Kafayı mı yedin sen? Kız bir tak takı delireceğim. Delireceğim. Özür dilerim bağırdım. Şaka maka deliririm. Bu ne kardeşim? Oynayacaksan oyna. Oynamayacaksan yürü git. Bu ne ya? Bir kere kazanamadık. Bir kedi varmış. Neyse. Lan susun lan. Mete. İçeriden ses geliyor arkadaşım, onu diyor. Bak daha konuşuyor. Neyse. Baby, shark baby. Yes papa, come on baby. Papa mama baby. Ne oluyor lan? Ha. Tamam. Bu sefer aldım. Allah. Kimi alacaktım bir de kız. Allah Allah. Allah Allah. Yürü gitme başımdan.
Oğlum o katil bıçak atmada da aynı ablaya benzemiyor bu la. Hakikaten he. Tanıdık geldi bir bu. Ha, bu lan buraya gitmiş. T P mi oluyor? Bak orada. Bak. Fark ettiyseniz arkadaşlar benziyor he. Aynısına benziyor. Ha. Ha. Allah. John dedim ben değil. Ana sıra. Abi nasıl Slenderman çıktı abi? Bak Slenderman çıkmadı arkadaşlar. Slenderman'in kartları çıktı oğlum. Bu daha yeni mi geldi? Ben bu kaç ne zamandan beri oynuyorum yani. Hemen özellikle puanıma bakın. Ya çok iki bin puanlarım var. Ciddi misin sen abi? Ciddi misin ya? Tamam hadi arkadaş olarak al. Hadi neyse. Tamam kabul edeceğim. Yoksa The Impossible. Ana yeni bu. Bunu ben bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Güle güle. Sağlıcakla kalın. Bay bay ve Nisan yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.